Millet, bugün sizlerle birlikte çok üzücü bir haberi vereceğim. Bu video bayağı bir kısa olacak. Arkadaşlar, 14.000 kupa emek emek tırnaklarımla kazıdığım o koskocaman hesap gitti. Şu an bildiğiniz o hesap yok arkadaşlar. Kurtarmaya çalıştım ama daha kötü oldu. Bu sefer tamamen sınırsız şekilde ban yedi çok fazla girme nedeniyle. Kimseyle e-postasını paylaşmadım. Hiçbir şey yapmadım. Konumumu değiştirmedim. Sadece taktik denedim ve taktiklerime bazıları oldu yani. Sadece oyundaki konumumu değiştirdim ve bunun bir zarar olduğunu sanmıyorum yani. Ama hesabım gitti arkadaşlar. Şu an bildiğiniz hesabım yok. Cidden çok üzüntülüyüm. Ama yapacak bir şey var mı? Maalesef ki yok. Bir tane hesabım vardı. Bunda 32 taş daha biriktirip ismini Gözlüklü Brawler yapacağım. Her videoda artık bu hesaptayım. Maalesef ki. 14.000 kupalı hesabım gitti arkadaşlar. Engellendi diyor. Yani yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalıştım her zaman. Her zaman en iyisini yapmaya çalıştım. Ama bazı şeyler bazen olmuyor arkadaşlar. Yakın zamanda efsanevi çıkartmıştım. Kötü niyetli bir insan tarafından kim olduğunu daha tespit edemedim. Yakın zamanda tespit ederim zaten, merak etmeyin. Büyük ihtimalle bir arkadaşımdır. Ya da ne bileyim, beni çok iyi tanıyan biri de olabilir. Ya da bir hile programı kullanan herhangi bir kötü niyetli, art niyetli bir insan da olabilir. Kilitlenmedi arkadaşlar, bildiğiniz engellendi diyor. Direkt yan hesabı atıyor, bu hesabı atıyor. Ben dedim ki bu hesabı atıyorsa bundan devam edeyim. Bir tane taktik vardı, ben de onu deneyeceğim arkadaşlar. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Yani yarın değil, öbürsü gün değil. Yani 2000 kupaya kadar hiçbir ödülü almayacağım ben. 2000 kupada değil, hatta 1600 değil, 1300'lere kadar hiçbir ödülü almayacağım. 1300 değil, pardon. Bir saniye hesaplamam lazım.
Şuraya kadar şu büyük kutu dahil olmak üzere hiçbir ödül almayacağım. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Şu an gerçekten çok mutsuzum. Bunun da bu hesabın da ismini değiştireceğim. Ama arkadaşlar bu hesap şanslı bir hesap. Yani daha şimdiden tüm süper enderleri var. Dün buna taktik denemiştim. Taktik videosu gelecekti normalde bugün ama maalesef ki böyle bir şey başıma geleceğini bilmiyordum. Dediğim gibi sadece El Primo'su yok. El Primo da geldiği zaman sadece destanslar, gizemler ve efsaneviler kalıyor. Onunla bakalım, bir de size oranını göstereyim. Gerçekten güzel bir hesap olduğunu düşünüyorum. Oranı da çok düşük değil. Ender Savaşçı var ve beni deli etti şu an. Niye tüm süper enderlerim varken Ender Savaşçı var? Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yapacak başka bir şeyim yok yani. Oyuna tekrar başlayacağım. Ya da oyunu tamamen bırakacaktım. Ben dedim ki artık yavaş yavaş bu oyunda büyümeye başladım dedim. Niye bir daha bırakmaya çalışayım dedim. Küllerimden doğacağım kısaca. Bu hesabın ismini ne yapayım? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir şey denedim arkadaşlar. Gözlüklü Brawler'ı YouTube yapacaktım. Olmuyor arkadaşlar. Çok denedim. Birkaç tane yeni hesap açtım bilerek isimlerini yapabilmek için. Yok arkadaşlar, olmuyor. Sadece gözlüklü Brawler oluyor. Öyle mi yapayım? Deneyin. Yani yoksa gözlüklü Gamer YT falan mı yapayım? Bilmiyorum yani. Gerçekten şu an çok üzgünüm. Ya da gözlüklü savaşçı falan da olabilir. Yani belki o zaman olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu like etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sadece beni böyle motivasyon edebilirsiniz. Bay bay.